Merhabalar arkadaşlar, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğun istek üzerine baklava tarifimi tekrar vereceğim. Kolay baklava nasıl yapılır? Bugün sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle bir adet yumurtamı kabıma kırıyorum. Bir su bardağı yoğurdumu koyuyorum. Yoğurt koyduğum e, çay bardağıyla, pardon, hepsi çay bardağı olacak. Sütümü koyuyorum. Hepsi aynen ölçü çay bardağıyla. Bir bardak sıvı yağ. Videomun sonuna kadar izlerseniz nasıl bir baklava yapmışım görürsünüz arkadaşlar. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin. Destekleriniz benim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. bir iki yemek kaşığı sirke koydum. İsterseniz daha az koyabilirsiniz sirkenin. Sirkenin hiçbir kokusu olmuyor içinde. Şöyle birkaç damla limon suyu. Şöyle bir fiske tuz. Hepsini iyice çırpalım. Ve iki su bardağı un koydum. Bir tane kabartma tozu koyuyorum. Hamurumuzu yumuşak, aldığı kadar unla yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuruyoruz. Tekrar yine en sonunda kaç bardak un koyduğumu size söyleyeceğim. Hamurumuzu yoğurduk. Ununu yavaş yavaş koyalım arkadaşlar. Şöyle yumuşacık bir hamur yoğuralım. Şu şekil azar azar ununu koyup kıvam aldırabiliriz.
Toplamda dört su bardağı un koydum. Ee, bu tabii ki yumurtanın büyüklüğüne göre falan değişebilir. Tepsi, yapacağınız tepsi e, benim tepsimden büyükse biraz e, sütünü, yağını biraz fazla koyabilirsiniz. Böyle bir iki yemek kaşığı kadar fazla koyabilirsiniz. Bunlar sizin e, tepsinizin, kullandığınız malzemelerin ölçüsüne bağlıdır. Ben size tam ölçü veriyorum. Bu ölçüde yapın. Asla bu püf noktalarına atlamayın. Çıtır çıtır inanılmaz güzel bir baklavanız olacak. Hamur, hamurumuzu yumuşak bir şekilde yoğurduk. Şimdi hamurumu yoğurma kabımın içine tekrar alıyorum. Üzerini bir buzdolabı poşetiyle kapatacağım. Hamurumu bir on beş dakika, on dakika on beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumuz dinlenirken biz iç malzemesini hazırlayalım. Cevizlerimi ne ince ne kalın, orta bir e, şekilde çekeceğim. Dişe gelir şekilde olsun. Çok incetmeyelim arkadaşlar. Şimdi cevizlerimi blenderıma koyacağım. Çekeceğim. Cevizlerimi hepsini çektim. Ne ince ne kalın olacak şekilde cevizlerimizi şu şekilde çektik. Cevizlerimizi de kenara alacağız. Açarken yine görüşeceğiz arkadaşlar. Hamurların hepsini bezeledim. Cevizden daha küçük olacak şekilde şöyle bezeler alalım. Sonra bütün bezelerimizi nişastanın içine bulayalım. Bütün nişastaya buladıktan sonra şimdi açmaya geçelim. Açmaya geçmeden önce tepsimin büyüklüğünü göstereyim. Şöyle bir tepside yapacağım arkadaşlar. Şu şekil tepsimin içini e, tereyağıyla yağladım. Sıvı yağ ile yağlamayalım. E, hamurumuzun kaymaması için bu püf noktası önemlidir. E, tereyağıyla ya da margarinle yağlarsak e, daha güzel sonuç alacağız. Şimdi hamurumuzun açmaya başlayalım. on tane bezemizi tahtamızın üzerine aldık. Şöyle üzerlerine bastırıyorum. Şöyle üzerine nişasta serpiyorum. Şu şekil açalım. Hepsini birden açabiliyoruz bu sefer. Hepsini birden bir seferde açabiliyoruz.
Bir de bu taraftan yaptıktan yaptığımız zaman hepsi birlikte açıldı. Şimdi bu hamurlarımızın bu kadar açılması, bu, bu kadar büyüklük yetiyor. Şöyle nişasta koy-, koyuyoruz. Bol nişasta. Aralarına nişasta koyaraktan hepsini üst üste koyalım. Hepsini üst üste koyduktan sonra onar onar kenara çekeceğiz. Şimdi bu hamurumuzu on tanesini yaptık, kenara alıyoruz. Bu kadar basit. Bir sefer daha göstereceğim sizlere. on tane yum-, e, hamurlarımı, bezelerimi masama aldım. Böyle araları açık olacak şekilde bezelerimi masama diziyorum. Şöyle bütün bezelerimin üzerine elimle bastırıyorum. Şimdi şu şekil hepsini birden, onunu birden açalım. Şöyle şöyle çevirelim. Bir de şu şekil yaptığımız zaman yeterlidir. Bu büyüklük yeterlidir. Şimdi aralarına nişasta döküyorum. Bol nişastasını bol dökelim. İlk etapta. Şu şekil hepsini üst üste on tane on tane elli tane yapalım böyle. İsterseniz, e, kalın seviyorsanız altmış bezeden yapabilirsiniz. İnce kıvamlı bir, e, baklava istiyorsanız da elli beze yeterli olacaktır. on on koyuyoruz. elli tane bezemizi hazırlamış olduk. Şimdi ilk yaptığımız on tane bezemiz vardı. Ondan açmaya başlayalım.
Şimdi açmaya başlayalım. on tane e, bezemizi üst üste koyduğumuz bezemizi masaya aldım. Şöyle elimizle bastırıyoruz. Uç kısımlarından, sonra ortadan hamurumuzu eşit bir şekil olması için altı üstü eşit açılması gerekiyor. O yüzden elimizle bastıralım. Şimdi merdane ile açmaya geçelim. Şöyle ortasından şöyle yaparaktan o kadar kolay açılıyor arkadaşlar. Çok kıvamlı bir hamur olmuş. Kat kat açılıyor. Hamurumuzu o arasına çok nişasta koyduğumuz için e, bu şekilde açarken kesinlikle fazla nişasta dökmeyelim. Sonlara doğru hiç nişasta dökmeden açalım. Tepsimizin büyüklüğünde hamurumuzu açalım. Arada ters düz yapalım. Eşit bir şekilde her yer açılsın. Tepsimizin büyüklüğünde hamurumuzu açtık. Şöyle tepsimizi orta yerine koyuyoruz. Şu kenarındaki fazlalıkları rulet yardımıyla şöyle dönerekten kesip alalım. Arasından çıkan, kenarlarından çıkan parçaları ve içine tepsimizin üzerine yerleştirelim. Kesinlikle ziyan etmiyoruz. Ufacık parçasını bile kullanıyoruz. Şimdi baklavamızın e, hepsini bitirdik. Şimdi kesme işlemini yapalım. Elimizdeki bıçağımız e, destereli olmasın. Keskin düz bıçak olsun. Ortadan ikiye keselim önce.
Baklava, baklava dilimi verelim. Böyle kesemiyorsanız istediğiniz modelde kesebilirsiniz. Kare kesebilirsiniz. Şöyle bir artı yaptık önce. Şimdi baklavamızın şurasından tam buradan şu şekil V olacak şekilde kese yine aşağıya doğru inelim. V yapak yine. Uç kısımlarını tepsiyi çevirelim. Düzgün bir şekilde keselim. Daha sonra şu orta kısımdan, tek ortadan keselim. Sonra şöyle verev olacak şekilde şu şekil keselim. Baklava videosu olduğu için biraz uzun yapıyorum. Anlayın diye. Sıkılırsanız ileri ittirirsiniz. Arkadaşlar destekleriniz çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer bu videoyu seyrettinizse beğeni yapmadan, yorum yapmadan geçmeyin.
Aynen bu şekilde kesmeye devam edeceğim. Baklavamızı kestik, bitirdik. Şimdi tereyağısını koyuyorum. Şöyle bir e, kalıp margarin büyüklüğünde tereyağımızı eritelim. İçine bir e, küçük e, çay bardağı sıvı yağ koyalım. Yağımızı eritelim. Eritmiş olduğumuz yağımızı üzerine dökeceğim. Yalnız üzerindeki köpükleri alalım. Baklavamızda kötü görüntü bırakmasın. Bu işlemi mutlaka yapalım. Her tarafına gelecek şekilde yağımızı gezdirelim. Baklavamızın yağsını döktük. Arkadaşlar şerbetini söyleyeyim size. Baklavam iki tepsi baklava oldu. Bir tanesi küçük, bir tanesi büyük. Büyük olanı Arefe günü ıslatacağım. Küçük olanı da size göstermek adına hamuru yoğurduktan sonra biraz daha malzeme ilave edip küçük bir tepsi baklava yaptım. Ee, küçük tepsim için bir buçuk e, klasik su bardağıyla bir buçuk bardak şekere iki su bardağı su koyup bir parça limon at, e, atıp içine şerbetimi yaptım. Büyük tepsinin şerbetini anlatıyorum. Büyük e, tepsinin şerbeti için dört buçuk su bardağı şeker koyalım. beş su bardağı su koyalım. Bir dilim de limon atalım içine. Sıktıktan sonra limonu içine bırakalım. Şerbetimiz soğuk, baklavamız sıcak olsun. Eğer bu sonradan ıslatacağımız baklava için şerbetimiz sıcak. Ya kaynar, e, kaynarın e, kaynar şerbeti şöyle bir dakika havalandıktan sonra soğuk baklavamızın üstüne koyabiliriz. E, hemen ıslatacağımız baklavamızın içine e, fırından çıktığı zaman bir nefes aldıktan sonra soğuk şerbetimizi koyabiliriz. Şimdi ben baklavalarımı yüz seksen e, derece fırına veriyorum. Üstü kızardıktan sonra fırının derecesini altmışa düşürüyorum. Bir on dakika kadar fırında o şekilde dursun. Baklavamız içini iyice çeksin. Sonra sunumda görüşürüz.
Baklavalarımız fırından çıktı arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz güzel oldular. Görüntü, çıtırtı muhteşem. Bir tanesini şerbetledim. Bu küçüğü şerbetledim. Şöyle size bir tane çıkarayım. Kıvamını bir göstereyim. Şöyle katlarını bir göstereyim size. Muhteşem oldu. İşte bir de şunun çıtırtısına bakın. Dokunamıyorum. Dokunduğum zaman hep kırılıyorlar. O kadar güzel olmuş. Kat kat oldu. Harika bir baklava oldu. Mutlaka siz de yapıp deneyin. Bu tarifin aynısını birebir yapın. Şahane bir baklavanız olacaktır. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.